Giriş yaptıktan sonra Mevbank Neo'nun ana sayfasına yönlendirileceksiniz. Mevbank Neo ana sayfada sizleri arama motoru, resmi gazete fihristi, takvim, değişen mevzuat ve çeşitli bilgiler alanları karşılayacaktır. Takvimde seçtiğiniz tarihe ilişkin resmi gazete fihristine bu alandan ulaşabilirsiniz. Ana sayfa açıldığında takvimde o günün tarihi seçili olarak gelecektir. Dilerseniz belirlediğiniz farklı bir tarihi veya tarih aralığını seçerek o gün ya da günlere ait resmi gazete bilgilerini, değişen mevzuat alanında da ilgili tarih ve tarih aralığındaki değişiklikleri görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu alanda yayımlanan mevzuatın hangi mevzuat grubu ile ilişkili olduğunu görebilir, o gün çıkan yeni bir mevzuat mı yoksa değişikliğe uğrayan bir mevzuat mı olduğunu anlayabilirsiniz. Değişen mevzuat alanında ayrıca belgenin ilk resmi gazete tarihini ve son resmi gazete tarihini görüntüleyebilirsiniz. Değişen mevzuatların tamamını görüntüleyebilmek için ekranın sağ üst tarafında bulunan Değişen Mevzuat butonuna tıklamanız yeterlidir. Bu kısımda tarih sırasına göre tüm değişen belgeleri görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz sol taraftaki filtreden tarih aralığı ve mevzuat grubunu seçerek aramanızı hızlandırabilirsiniz. Belge tipi, tarih, mevzuat durumu gibi filtreleri kullanarak da aramanızı daraltabilirsiniz. Görüntülediğiniz değişen mevzuatları yukarıdaki Excel'e kaydet butonu aracılığıyla Excel formatında bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz.